Sami abi bana iki poğaça bir süt çok acele.
Çok acele ne be ya? He? Çok acele ne demekmiş bakalım? İki tane poğaçayla bir tane sütün o masaya gelmezi. Hep aynı. Ne yapacağım ben bunları buraya atacağım böyle?
Sami abi sen ters tarafından mı kalktın bugün?
Niyazi abi, bizim usta hep ters tarafından kalkıyor ki. Sağ tarafında duvar var, o yüzden herhalde sol tarafından kalkıyor.
Allah Allah! Herhalde çırak milleti kendine yeni bir iş arıyor. Ondan böyle abire bol keseler konuşuyor. Öyle mi acaba?
Yok usta.
O zaman hadi git sütü ısıt getir hadi. Sen de poğaçayı hazırla.
Tamam babacığım ya, niye sinirleniyorsun ki? Hemen hazırlıyorum ben şimdi.
Kim sinirleniyor? Ben sinirli değilim.
Sami abi ne yaptın dükkan işini? Berberi alıp genişletecektin hani.
Ya bunu hala düşünüyorum Niyazi. Burada merdiven var ya, böyle böyle merdiven var ya. Bu acayip inşaat çıkaracak. Daha henüz gözüm yemiyor.
Ya cesur ol Sami abi. Al berberi bitir işi. Kat dükkana büyüt işi.
Değil mi? Vallahi doğru söylüyorsun Ela. O zaman ben hemen gideyim Bahtiyar'la konuşayım. Bunu hemen halledeyim ben.
Hemen hallet.
Tamam Ela doğru dedin tamam.
Getir, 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 getir.
Ya Niyazi abi, hayrola senin acelen nereye?
Takım elbise alacağım da balo için.
Balo.
Nazlı'nın mezuniyet balosu. Birlikte gideceğiz de.
Allah Allah. Nazlı ablayla sen.
Aynen öyle.
Rukiye abla.
Canım.
Nazlı. Ben listeyi yaptım. İşte buraya Niyazi ile Ergun'un artılarını eksilerini yazdım.
Nurten abla senin işin gücün yok mu? Ha neden benim yerime bir liste hazırlıyorsun? Ben bunu anlamıyorum. Neden?
Nazlıcığım.
Anne.
Allah Allah. Çok, ben çok merak ettim. Bakabilir miyim ben?
Hı hı, evet.
Bakayım. Ay vallahi ne kadar bir... Dur. Ee, Niyazi S S K'lı on puan, Ergun Bağkurlu sekiz puan.
Hı hı.
Bravo. Bravo. Bence çok doğru. S S K'lı on puan hakikaten. Niyazi düzgün giyiniyor, tıraşlı on puan almış gene. Ergun sakallı makallı tuhaf giyiniyor. Yani serseri gibi. üç puan. Doğru, doğru söyleyecek hiçbir şey yok.
Ben dinlemek istemiyorum anne. Ben...
Dinleyeceksin, otur oturduğun yerde kadın emek vermiş. Allah Allah, bak bak devam ediyor bak. Ergun yıllardır yerinde sayıyor, en fazla videocu oldu. üç puan. Niyazi kilo verdi, değişti, para kazandı. Bak on puan almış gene Niyazi. Niyazi, e, ha dört. Ergun evliyken Evliyken Nazlı'yla nişanlanıyor. Tabii ki sıfır puan. Puan verilir mi buna? Niyazi hiç öyle şeyler yapmıyor, on puan. Ay Nurten vallahi tüylerim diken diken oldu. Ne güzel yazmış ya. Ay. Ergun'un dikili ağacı yok. Sıfır aldı gene. Al Niyazi bin markı ve inşaat halinde kooperatifi var. Hop gelsin hop. Ay Allah'ım. Niyazi eğitimli tiyatrocu yani sanatçı on puan. Ergun da en fazla akşama kadar müzik çalar bir puan.
Ya o bir puan niye verdim biliyor musun Rukiye abla? Arada böyle güzel müzikler çalıyor ya. Dedim gönlü kalmasın. Ondan verdim.
Bravo vallahi adil de davranmış. Ay kıyamam. İşte bak sonucuna bak. Öyle böyle işte. Niyazi yüz puan, çocuk o kadar hep tam puanlarla. Az gelsin o yüz puan. Ergun otur sıfır.
Hiç beni anlamıyorsun değil mi anne sen? Hiç, hiç anlamıyorsun. Yani benim duygularımı, düşüncelerime hiç önem vermiyorsun. Hiç önem vermiyorsun hem de. Değil mi?
Aşk olsun Nazlıcığım. Öyle mi oldum şimdi yani? Ben şimdi öyle mi oldum? Ben sen Ergun'la bir şeyler olduğu zaman ben önce tamam biraz karşı çıkmış olabilirim. Ama sonra ben sana destek olmadım. Ha? Babana karşı ben seni savunmadım mı? Ama yani hakikaten alınıyorum Nazlıcığım. Bir şunu kabul et artık. Demek ki sen bu çocuk konusunda yanlış düşünmüşsün, yanlış kararlar almışsın, yanlış tanımışsın. Bak olmuyor işte, aşkla meşkle olmuyor her zaman. Ne yapalım? Sen böyle üzülmeye devam edersen olmaz ki, hep sana zarar. Bak buraya yazıyorum ben. Çok acı çekeceksin kuzum. Sen onu artık unutman lazım anneciğim.
Ya evet Nazlıcığım, annen haklı yani, bazen düşünürken böyle akılla, mantıkla düşünmek lazım.
Ya.
Diyeyim ben sana.
Ya. Ben anneyim, ben ne isteyeceğim? Ben evleneceğim, mutlu olacağım, ben onu göreceğim. Ben başka ne isteyeceğim yoksa yani?